Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Yine şahane bir sağlıklı tatlıyla karşınızdayım. Rafine şeker, yani beyaz şeker kullanmadım. Un olarak da tam buğday unum vardı. Tam buğday unu kullandım. Ama gördüğünüz gibi pırıl pırıl ve gerçekten çok lezzetli bir puding yaptım. Hazır marketlerden katkılı pudingleri yemektense lütfen böyle beni takip edin. Evdeki malzemelerle sağlıklı tatlıları da yapmaya devam edelim. Şimdi bu pudingimi ben 4-4-4-4 olarak isimlendireceğim. Çünkü böyle ayarladım ki herkesin aklında kalsın. Ortalama 6 kase çıkıyor. Benim bardaklarım büyük, 4 tane çıktı. Şimdi 4 su bardağı sütümüzü tencereye ilave ettik. Henüz ocağı yakmayın. Kenarda bunları halledin. 4 yemek kaşığı pekmez. Herhangi bir pekmez olabilir. 4 yemek kaşığı kakao, ama çok dolu koymayın kakaoyu lütfen. Çok acı yapmasın. 4 yemek kaşığı tam buğday unu. Tabii ki evinizde hangi un varsa kullanabilirsiniz. Glutensiz un olur, normal un olur. 4 yemek kaşığı da damla çikolata ilave ediyorum. Şöyle hepsini karıştırdıktan sonra ocağınızı yakın ve pişirmeye başlayalım. Kaynayana kadar karıştıracağız, topaklanma olmaması için. Kaynadıktan sonra da ateşi kısıp 10-15 saniye kaynatalım. Şöyle bir fokurdasın, güzel pişsin pudingimiz. Eğer damla çikolatanız yoksa bu parlaklığı sağlamak için ocağı kapattıktan sonra bir tatlı kaşığı tereyağı koyun. Öyle karıştırın pudingi. Yine pırıl pırıl yapacaktır tereyağı. Pişti benim pudingim gördüğünüz kıvamda. Şimdi artık kuplara, kaselere, nereye isterseniz boşaltabilirsiniz. Hazır pudingimiz, çikolatalı mis gibi pudingimiz. Ben karadut pekmezi kullandım, çok seviyorum. Biraz harnupu sevmiyorum tatlı ve keklerde, biraz ağır oluyor. Ama eğer harnup varsa elinizde onu daha az koyabilirsiniz, harnup pekmezini. Ağır olmasın. Diğer bütün pekmezler çok uygundur. Beni takip edin, bu kadar güzel sağlıklı tarifleri de sizler de yapın isterim. Çoğumuzun evinde pekmezimiz var. Gördüğünüz gibi bu pratik aleti aldım, çok iyi oldu, çok memnunum. Kolaylıkla bardaklarıma koydum. Benim bardaklarım biraz büyükçe, hoşuma gitti görüntüsü, 4 tane çıktı. Normalde küçük kaselerle 6 kişilik puding bu arkadaşlar. Şöyle bolca Hindistan ceviziyle süsledim. Biraz görüntü güzel olsun diye tabii ki daha az da serpebilirsiniz siz. Bu pırıl pırıl enfes pudingi mutlaka yapın.
Alternatif seçenekler sormak isterseniz lütfen yorumlara bırakın. Kanalıma abone olursanız da bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram'da da Huzurlu Mutfak ve Huzurlu Diyet olarak takip edebilirsiniz. Huzurlu_mutfak benim Instagram hesabım. Hepinize afiyet olsun şimdiden. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.